Masal nereye geldik? Masal nereye geldik kızım? Evet, çiçek çok güzelmiş bak. Nereye geldik Masal? Çiçeği beğendin mi? Önüne bak, önüne. Ay, cevizlere çarptın Masal. Cevizlere çarptın. Neymiş bunlar bakalım, bir sürü ceviz varmış Masal, bir sürü. Evet, bir sürü. Ay, bir sürü ceviz bak. Aa, çok güzel. Bir sürü ceviz. Evet gel. Yedin mi? Yenilmez, evde yedin sen ceviz. Hadi gidelim. Bakalım. Ay. Ay abla görmesin. Kaç kaç kaç. Kaçma ya, abla görmesin. Koş. Abla görmesin seni. Koy cevizi. Cevizi bırak. Hadi kaçalım. Masal kaçalım hadi. Masal kaçalım kızım gel. Bakalım başka neler varmış. Aa, burada da çok güzel şeyler var. Değil mi? Aa, ayıcık varmış Masal. Bak bak bak. Masal. Ayıcığı alacak mısın? Onlar neymiş bakalım? Neymiş onlar? Bak bakalım onlar ne? Oyuncak mı? Bak bakayım. Aa, göster bakayım bana. Ay çok güzel ses çıkarıyor. Değil mi? Bir daha yap bakayım. Yap bakayım kızım. Çok güzel ses çıkarıyor. Bir yap bakayım. Yap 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 yap. Ay çok güzel. Ay. Ya. Hadi alalım onu. Hadi gidelim bakalım neler var başka. Koş bakayım. Neler var? Koş koş koş. Hadi koş. Nerede? Masal nerede? Yakalıyorum masalı. Masalı yakalıyorum. Neredeymiş masal? Bu tarafa gel. Bakalım burada neler var. Gel. Koş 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 koş. Neler varmış? Ne yapacaksın onları? Gel burada burada masal. Masal bak burada. Gene aynı yere gitti masal. Neymiş onlar bakayım? Onlar tamam aldık ama aa masal kediye bak bak. Bak pisi. Pisi bak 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 pisi burada. Koş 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 masal bak. Gidiyor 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 bak pisi pisi pisi. Koş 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 yakala yakala. Bak ay pisi ne yapıyor? Pisi ne yapıyor masal? Ay tırnaklarını çıkarmış.
Seni,
Masal dur, tırnaklarını çıkarmış.
seni yatayım.
Masal tırnaklarını. Aman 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 gel. Masal tırnaklarını çıkarmış kedi.
Seni yatayım ki.
Ne yapacaksın kediye? Sakın elleme. Elleme tamam mı? Hadi gel bu tarafa. Bak ne yapıyor Masal, izle izle. Dur burada izle bak ne yapıyor. Masal bak izle izle. Ne yapıyor?
Evet bak gitti gitti. Bırak gitsin.
Seni
Markete gelmiş Masal kedi. Ay bak onları da yapıyor. Bak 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 ne yapıyor bak. Ya. Hadi gel biz gidelim. Aman kaç kaç Masal kaç, yiyecekmiş seni. Kaç Masal kaç.
Şuradan
Kaç, sakın elleme onu. Masal koş.
Seni
Elleme onu. Kaçtı bak, kaçtı gitti.
Seni yatıyor.
Aa burada çok güzel şeyler varmış. Hangisini alacaksın?
Buna sen
O neymiş bakayım. Tamam bir tanesini alıyoruz onu. Bak bakalım başka ne alacaksın hadi. Ne alacaksın başka?
seni
Ya bırak kediyi, boş ver. O kendi kendine orada duruyor. Kapı açılmıyor ya, ona bakıyor Masal. Masal elleme sakın. Ay ısırır gene seni. Isırır. Isırır ısırır. Koş.
yatıyor.
Bak bak.
Ay kara.
Ay. Kedi kedi anneciğim.
Aşkım. Aşk balığım.
Ay. Ay abla öptü kediyi.
Efendim abla.